Herkese selam arkadaşlar. Bugün kadraja sığmayan Sony Soundbar ses sisteminin kutu açılımını incelemesini yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
Evet arkadaşlar, öncelikle şu hayvanı bir açmaya başlayalım. Şimdi etiketleri şurada. Keselim bakalım şuralardan. Hareket. Burası açıldı. Vallahi ilk sizinle kestim. Şimdi bunu nereden açıyoruz? Lan bu buradan da açılmıyor. Nasıl açılıyormuş lan bu koli? Burası açıldı. Bakın. Ben mi bunu çözüp geleyim ya? <laughs> Bunu ben mi çözüp geliyorum? Evet arkadaşlar, öncelikle şu üstü çıkarıyor musunuz? Bunu da çıkaralım birlikte. Hı. Şimdi yanları açalım. Ben de diyorum niye gelmiyor bunlar? Lan tek kişilik YouTuber'lık yapmak ne zor be. Çeken yok eden yok. Tek elle açmaya çalışıyoruz. Açtım ben bunları da. Bakalım sonrasında ne olacak. Ben bir komple çözüp gelişiyorum. Evet arkadaşlar, şu yanını da çizdim. Bu hayvan gibi kabak gibi açıldı böyle. Burada ne varmış? Garanti belgesi, başlangıç rehberi. Art. Black diyor. Allah Allah. Gri değil miydi lan? Oo, burası basın olduğu bölüm. Burada kitapçığı var. İlk izlenim şu şekilde. Şöyle bas geliyor. Şurada kablolar. Burada sound bar var galiba. Aynen. Burada sound bar var. Arka tarafı da açacağız herhalde. Arka tarafı da açınca artık kutu sökülüyor ya da ben buradan bunu çekebilirim yandan ya. Ben bir bunu tek başıma çekebilirsem bir çekeyim. Alayım komple buradan. Ne diyorsunuz? Bir deneyeyim bakayım. Arkadaşlar iki tane kitap çıktı neredeyse. Şuna bakın ya Allah. Şunun kalınlığına bakın. Biri bu. Diğeri de şu. Allah maşallah var. Şimdi onlar çıkıyor takozlar. Çekelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu köşedeki süngeri çektim. Geldi direkt. İçinden Bu büyük ihtimalle subwoofer'ın gücü olabilir. Bu da yok, bu subwoofer'ın gücü. Şu şekilde. Bu da soundbar'ın fişi. İkisinden biri birinin biri birinin. Ana bu ne lan? Minnacık kumandası çıktı. Güzelmiş ama bası arttırıp azaltabiliyoruz. Gece modu var. Voice var. Sound field var. Arttırma azaltma. Ve kral bak. Sony kendi pilini koymuş adam. Adam gibi adam. Sonra buradan içinden bir tane optik kablo çıktı. <laughs> Vallahi kısacık gibi duruyor ama bakalım. Bir metre, bir buçuk metredir büyük ihtimalle. Ortalama öyle oluyor. Şimdi şu soundbar'ı alabilsek alacağım. Bir de bası alacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bası kurtardık. Bas şurada. Şimdi soundbar'ı çekelim. Şuradan alalım. Hepsini birlikte takıp size şimdi ses deneyimini bakalım. Bası nasılmış, bir de ses kuvveti nasılmış onu göstereceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, içinden çıkan her şeyle birlikte şu şekilde şu an tamamen. Bası burada, subwoofer, bu soundbar. Şu optik kablomuz, kullanım kılavuzu, başlangıç rehberi, burada bir tane daha kullanım kılavuzu, garanti belgesi, ikisinin gücü, bir kumandası, bir de pil çıkıyor şu şekilde. İçinden çıkanlar bunlar. Şimdi poşetlerini açalım bakalım. Bant var mı poşetlerde? Ama bu nereden açılıyor? Bunun poşetini kılıf gibi yapmışlar. Alttan kaldırıp açmak lazım. Bunu da bantlamışlardır herhalde. Aynen, bunda bantı var. Bantını falan söküp ben kılıfla çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ikisini de hazırladım. Bakalım şimdi bunu hop ve boom. Evet arkadaşlar, biz Samsung'un bir tane modeliyle arasında kalmıştım. Samsung'un şu bas şey kötüydü kutusu. Bunun çok şık ya. Bas <clears throat> subwoofer'ı çok şık duruyor gerçekten. Şurada Sony var. Bu çok güzel. Şimdi soundbar'ı açalım bakalım. Ve bu da şu şekilde. Gerçekten on numara ya. Yani şık olmuş, güzel olmuş. Önden şu şekilde. Şurada bakın, kamerada gözüküyor. İki, ikili orada speaker'ı var. Sonra burada var ikili ya da tekli. Ortada da ekranı var galiba şu şekilde, aynen. Üstte tuşları var şu şekilde. Böyle simli gibi bir yapıya sahip. Arkada U S B girişi var. Update diyor. Güncelleme için galiba. Burada gücü var. Burada da H D M I ile optik çıkışı var. Burada da asmak için yerleri var. Ama içinden sanki askı şeyi çıkmadı aparatı. L G'de çıkmıştı. Bakalım. Kutuda başka bir şey yok galiba. Aynen. Şu anda bunlar bu şekilde çıktı. Şimdi ben bir bunları kurup bakayım. Evet arkadaşlar, hangisi hangisini nerede anlayacağım diyordum. Ve ikisi de aynı birbiriyle. İkisi de aynı olduğu için fark etmiyor. İkisini de aynı yere takabilirsiniz. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Şurada şu tuşuna bastım, dokunmatik. Please wait dedi. Şimdi T V geldi. Bu neymiş? No in, ha giriş. No info, bilgi yok diyor. Şimdi ben bunu bir bilgisayara bağlayayım H D M I ile. Sonra sesini dinleyelim. Arkadaşlar şimdi H D M I ile bilgisayara bağladım ve şurada bakın ışığı varmış, onu gördüm. Gerçekten güzel. Şimdi eşlemek için T V diyor. Şuna bastım. No in diyor. Allah Allah. Bir de şurada link diyor, güç diyor. Açık herhalde bu. Basayım bir. E şu an ışığı gitti. Bir daha basıyorum. Işığı geldi. Şimdi linkle bunu mu bağlayacağız? Linke basılı tutuyorum. Bakalım, basılı tutuyorum. Aha şimdi yanıp sönüyor. Acaba bunda da link var mı diye bakıyorum da. Allah. Bunda da linkle ilgili bir şey göremedim. Hala yanıp sönüyor bu. Vol otuz beş oldu. Stand moduna geçiyor. Bastım bir kere. Standby'e geçiyor. Bir kere daha bastım. Basamadım. Bir kere daha bastım, açılıyor. Evet, please wait dedi, T V'ye geçti. Evet arkadaşlar, şimdi müziğini dinledim. Gerçekten on numara, kalitesi malitesi, bası çok iyi. Şimdi pilleri takıp kumandana bakacağım. Evet, bilgisayarda çalıştıramadım, H D M I'ye bağladım. Şimdi televizyona bağlayıp bir deneyeceğim bakalım A R C'ye nasıl olacak. Evet arkadaşlar, A R C'ye bağladım televizyondaki. İnşallah olur, giremiyorum çünkü araya. Bu çıktı ekrana. Şimdi bakalım bir smart'tan bir şeyler açalım. Çalışacak mı? Evet arkadaşlar, sesi bu şekilde. Televizyondan açtım sonda. Bu şekilde. Bası var buradan.
Evet arkadaşlar, az önce dinlettim size. <laughs> O şekilde. Vallahi on numara cihazmış. Yani bası güzel. Buradan bas ayarını yapabiliyorsunuz. Artı sekize kadar çıkıyor, dokuza ona kadar. Sonra gece modu var. Sonra buradan sesini kısıp açabiliyorsunuz. Aynı anda televizyondan da açılıyor. <clears throat> Sound file, ses koruma diye bir şey var. O on. Bu. Buradan Bluetooth televizyonu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da voice diye bir özellik var. Ne olduğunu bilmiyorum. Öyle. <laughs> Vallahi güzel ürünmüş. Şimdi bilgisayara geçelim, orada konuşalım. on numara ama benim L G çektiğim S P ikiden daha iyi. Bu zaten üç yüz otuz watt, o yüz watt da bunun şu subwoofer çok iyi ya. on numaraymış bence. Kalitesi de bence sesin güzel yani. Gayet gayet başarılı. Şimdi bilgisayarda bir geçelim, kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, Sony'nin ses sistemi bence gayet başarılıydı. Bu arada kapanışı biraz geç çekiyorum. Ee, geceydi video çektiğim saat. Kapanış çekememiştim. Şimdi biraz geç çekiyorum. Ee, ve bu sırada daha çok dinleme deneyimimiz oldu. Şu an mutfağa taktık, mutfakta kullanıyoruz. Gayet güzel basları masları. Hani öyle aşırı aman aman sesi uç, uçan bir şey değil ama hani sonuçta üç yüz watt ne bekliyorsun? Zaten yüz otuz wattı subwoofer, geriye kalıyor iki yüz watt, iki yüz watt'ta ses. Hani iki yüz watt'lık ses yani iyi, yine başarılı bence. Alınabilir ürün, kalitesi kalite olarak iyi. Hani indirimde falan görürseniz kaçırmayın eğer lazımsa, ben tavsiye ederim yani. Bu şekilde sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha çok kutu açılımı inceleme istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ve hala merak ettiğiniz sorular varsa yazın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with